Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir arabanın videosunu çekiyorum. Arabadan dolayı biraz heyecanlıyım. Umarım güzel bir içerik çıkarabilirim. Bu arabanın Türkçe herhangi bir içeriği yok. O yüzden tek olacak. Güzel de bir araba. Karşınızda ikinci nesil olarak geçmese de ikinci nesil Volkswagen Touran. Gelin hep beraber arabayı inceleyelim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Touran'la ilgili güzel de bir yazı gelir elbette. Gelin hep beraber aracın detaylarına geçmeye başlayalım. Karşınızda 2014 model Volkswagen Touran. Abi görüntü olarak yakışıklı bir MPV. Yani en sevdiğim MPV diyebilirim bu arada Touran için. Gerçekten çok fonksiyonel, değerli bir otomobil. Volkswagen tarihi açısından da kıymetli bir otomobil. Ve bu otomobil Türkiye'de bulunmuyor. Şu kasa bulunmuyor. Olanların hepsi gümrük girişli. Onu da belirtmiş olayım. Onu da söylemiş olayım yani, bilginiz olsun. Bu da gümrük girişli. Hani onlar gümrük girişli, bu doğuş çıkışlı gibi bir iddiam olmayacak yani çekerken videoyu. Gerçekleri söylememde fayda var. Gümrük girişli. Evet. Ağustos 2010'da tanıtıldı bu kasa. O dönem Volkswagen içerisinde bir yeni yapılanma vardı. Gerçekten kaliteli otomobiller çıkartıyorlardı ve bu kaliteyi daha da üste çıkarmak lazım. B6 Passat'la, Golf 5'le, Jetta'yla, Touran'la, Tiguan'la, Touareg'le, Caddy'yle, Polo'yla. Hani baktığınız zaman en uygun otomobili Polo'ydu ve 2007-2008 Polo'ya bindiğinizde yani satın aldığınızda hala canını alır gibi kullanabileceğiniz bir otomobil. O anlamda gerçekten iyi Volkswagen. Yani tam o çıtayı arşa çıkardığı dönemdeydi bu arabanın yenilenmesi de Ağustos 2010'da. O dönemler tabii ki Türkiye'de sunulan Touran genel olarak makyajlı kasanın 1.4 TSI Comfortline otomatikleri sunulmuştu ağırlıklı olarak. Manuelde geliyordu da 1.4 TSI manuel otomatik olarak ayrım oluyordu sadece, tek donanım ve otomatik manuel opsiyonu oluyordu. Ve 60-65 bin lira bantlarındaydı o dönemlerde. Muhtemelen bu araba gelseydi 67-68 bin liralardan gelecekti. Öyle bir fiyat tahminim var yani sadece. Arka çizgi olarak böyle Golf Variant, Passat Variant, Touareg gibi otomobil, yani daha çok Touareg'e benziyor şöyle baktığınız zaman. Touareg'in bagaj kapağını düzleştirmişsiniz gibi bir görüntüsü var. Park sensörü var arka. Donanımında fix. Şöyle bir şey göstereceğim size. Şu özelliği hoşuma gitti. Ve geri canlanması da hoş.
Görüntü olarak çok kaliteli yani otomobil. Gerçekten Volkswagen'in o dönemki otomobillerini kullananlar gerçekten bilir. Volkswagen'in başına o dönem Dieselgate, yani dizel egzoz emisyon skandalı gelmeseydi başına bence çok daha iyi yerlere gelebilirdi ama o Dieselgate skandalı Volkswagen'in başını ciddi anlamda ağrıttı. 2014'e kadar çünkü bayağı iyi geliyordu Volkswagen. O dönem bayağı bir zorladı Volkswagen'i. Baktığınız zaman şu çizgileri bile o Touran'a benziyor, ilk nesil Touran'a. Bagajı açtığımdaki görüntüsünü belki hatırlarsınız. Eğer ki hatırlamıyorsanız da şu sağ üst köşede Touran'ın videolarına giden kart olacak. Oradan izleyebilirsiniz. En çok Volkswagen Touran içeriği çeken kanal olarak da Türkiye'de bununla da büyük bir gurur duyuyorum. Yani hiç de o konuda şey yapamayacağım. Söylemeyi unuttum diye düşünülmesin yani. 7 koltuklu bu araba. 5 koltuklu versiyonları da var elbette ama Avrupa pazarına satılıyor. Türkiye pazarına gelmediği için de 5 koltuklu versiyon var mıdır bilmiyorum. Türkiye'de gümrük girişli 3-4 tane araba var. Bu araba da onlardan birisi. İlk çıkan, yani 2003 yılında üretilen Touran'dan 6 milim daha uzun. 2007 model Touran'dan, makyajlı Touran'dan bir 7-8 milim daha kısa. Tam arada yani ebat anlamında ikisinin arasında olan bir otomobil. Bagaj hacmini 5 kişilik kullanacak olursanız şu şekilde 695 litre bir bagaj hacmi sunuyor. Oha dedirtecek bir bagaj hacmi yani resmen. Koltuklar bu arada o kırmızı iplerden de çektiğiniz zaman, diğer taraftan da çektiğiniz zaman katlanıyor. Hatta alttan kızaklı bir sistemi var. Kızakla da ileriye geriye gidebiliyor. Bu sayede de aracın 3. sıra koltuğunun baş diz mesafesini siz güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde arka alanı var ya, gerçekten geniş. Yani şöyle bindiğiniz zaman koltuk bayağı dikmiş bu arada. Dur. Heh. Şöyle ayarladım mesela. Biraz yatırdım. Oldukça geniş. Koltuk biraz geride de ön koltuk. Bunun da ileriye geriye alınması oldukça güzel. 3 koltuğu da bağımsız ileriye geriye alınıyor ve oldukça keyifli yani. Uzun yol yapılır bu arabayla. Gerçekten Almanya'dan, Viyana'dan, Avusturya'dan, Hollanda'dan gelenlerin neden Touran gibi MPV'lerle geldiklerini çok iyi anlıyorum yani. Burada klima menfezimiz var. Bağımsız bir klimamız yok ama Highline donanımında olsa. Burada bir bardaklığımız var. Dur la. Heh. Onun haricinde paspasların altında ilk nesilden beri böyle bir saklama alanımız bulunuyor. Öbür tarafta da aynı yerde saklama alanı bulunuyor. Kapı içleri zaten bardaklık olarak böyle cüzdan müzdan koyabileceğiniz bir alan olarak geliyor. Kapı geniş ve dik olduğu için de o alanda güzel değerlendirilmiş yani. İniş biniş konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani şöyle açtığınız zaman çat diye atlayabiliyorsunuz. Hiç hani o konuda bir sıkıntı yaşatmıyor size.
Onun haricinde arabanın ben ön aydınlatmasını göstermedim. Arkayı gösterdim. Önde bu şekilde bir aydınlatması mevcut. Far yıkaması da mevcut bu arabanın. Aydınlatma bu şekilde ve son olarak şöyle 16 inç jantlarımız var. Alüminyum. 215-55 tabanlarla geliyor bu arada bu arabanın standardında jantlar. Bu şekilde. Vallahi o dönem Walter da Silva'nın Golf 6, işte B7 Passat gibi otomobillere dalması güzel oldu. Çünkü daha böyle keskin, daha sportif, daha üst seviyelere taşımıştı tasarımlarını. Gerçekten o dönemlerde Volkswagen'e binen, yani bizim ülkemizdeki mesela Volkswagen o alınır algısını yapan dönem o dönemlerdir. Bunun aksini iddia edemeyiz yani. Gerçekten o dönemlerdir. Aynalar mesela yine makyajlıdaki aynaların aynısı, Golf 6'nın aynısı. Onun haricinde kasada içeride değişimler var. İçerideki değişimler, vites kolumuz bu taraf değişmiş. Vites kolu değişmiş sadece gerçi. Onun haricinde direksiyonumuz o dönemdeki kullanılan Volkswagen direksiyonu gelmiş. Yeni direksiyon gelmiş. Onun haricinde gösterge yine o dönemin göstergesi gelmiş, güncellenmiş ve satin krom, mat krom böyle güzel ince klima ızgarasının etrafını saran çıtalarla birlikte yanların da bütünlüğü sayesinde güzel bir ambiyans oluşmuş. Şu şekilde baktığınız zaman daha böyle sportif, daha üst seviye, yani ufak değişimlerle daha üst seviye bir arabaya evrilmiş olmuş aslında Touran. Onun haricinde şurada yine bir saklama alanımız var. Bunun içi de süet ve normalde bu kapak kronik arızalıdır. Kapağı tutmaz, açılmaz vesaire. Açılıyor, kapanıyor herhangi bir sıkıntı takır tukurtu yapmadan. Onun haricinde soğutmalı torpido ve bardaklıklarımız, bardaklıkların alanları da güzel. Ön iki koltuğumuz ısıtmalı bu arada. Koltuk ısıtması güzel çalışıyordu yani, ufaktan geliyordu bana. Onun haricinde burada saklama alanlarımız mevcut. İki tane çift göz. Cam tavan olunca saklama alanı biri mi oluyordu? Olmuyor muydu? Neydi yani? Onu söyleyeyim. Bu arada görsel bulursam koyarım. Bunun da bu tarafı bu şekilde. Bunu çözemedim ama. Onun haricinde araba bu şekilde. Touran. Şu oturma pozisyonu çok iyi ya. Türkiye'ye bu kasa gelse alırdım yani net. Alır aldırtırdım. Öyle söyleyeyim. Yani bu arabanın birkaç tane arkadaşıma fotoğrafını attım mesela. Oha kaç paraymış, neredeymiş, bilmem ne falan diye bayağı bir sorular sordular. Hani Keşke param olsaydı be. Keşke param olsaydı be. 2000 motor Touran. Alırdım seni. Giderdik. Evet. Şimdi işin geldiği sıra teknik kısmına. Teknik kısımda zaten altyapı ilk nesilde çok benzer. Aynı hatta. Yani platform olarak da değişmedi. PQ35 platformu olması lazım. MK5 kasa Golf'ün platformunu kullanıyor burada da. Yine MK6 kasa Golf de aynı platformu kullandığı için herhangi bir değişim olmadı. EA188 kodlu 2000 motor dizel, turbo dizel 140 beygirlik 320 Nm tork değerine sahip bir dizel motor bulunuyor. O da güzel bir motor yani. Yani Caddy'de ufaktan böyle bir otoparkta kullanma imkanım olmuştu. Gayet keyif almıştım yani orada da. Arkadaş kullanmıştı yanımda. Arkadaş kullanırken de yolculuk esnasında da gayet keyifli bir motordu. Yakıt tüketimi oldukça güzel. 0-100'ü 9.9 saniye. Onu da belirtmiş olayım. Onun haricinde araştırdığım, izlediğim videolara göre top speed net verisini tam hatırlamıyorum. Alta bir yere geçer ama top speed verisi olarak şöyle söyleyeyim. 200, 205, 206'lara kadar böyle rahatlıkla zorlanmadan çıkıyor bu kombinasyon direkt. 2000 motor 140 beygir 6 ileri yarı otomatik DSG şanzımanla birlikte 200, 205, 206'lara kadar zorlanmadan tazı gibi bırakmıyor yani resmen. Yapıştırıyor. Ondan sonrası tabii ki tıkanıyor. Sonuçta 1600 kilogramlık bir otomobil ve belli limitlere sahip bir otomobil. Bu şekilde bir motoru var. Görüntü olarak da bana ufaktan böyle bir kedi, şaran izlenimi verdi yani. Onu da belirtmiş olayım. Jantlarını gösterdim. Arabanın kapı çizgileri zaten Touran'la, o 2004-2005 Touran'larla aynı. Onu söylemiş olayım. Şu arkadan baktığın zaman zaten bir bagaj kısmı değişik. Ya onu da bir şekilde uydurulabilir yani. Çok aşırı sonuçta bu kasadan 2016 model Touran'ı çevirebiliriz demiyorum ki. Bu şekilde bir araç. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bu şekilde oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İçeriği gelecek yani yazı olarak falan bir şeyleri gelecektir mutlaka.
Evet, şimdi aslında test kısmı videonun içerisinde planlanmamıştı.
Görüşmek üzere.
Tamamen size sürpriz oldu. Bana da sürpriz oldu. Sebebi arabayı biz teste çıkarmayacaktık aslında. Sadece statik inceleme yapacaktık. Ama o kadar madem uğraştık, biraz uğraştırdı araba bizi. Uğraştırdığı için de dedik ki olmuşken tamamen güzel olsun, düzgün olsun. Bir test sürüşü de ekleyelim dedik. Şimdi bindiğim zaman içine zaten bir MK1 bir de makyajlısını kullanmış birisi olarak makyajlı Touran'ı da işte 1.9 TDI dizel Touran'ı da kullanmış biri olarak hiç yabancılık çekmedim. İlk başta yaklaşık bir 3-4 kilometredir kullanıyorum bu arada. Dönüp dönüp duruyoruz. Görüş açısı olarak da gayet şehir içinde kullanılabilir bir araba zaten. Hani Touran aslında Avrupa'da en çok satan MPV kendi segmentinde. Volkswagen'in böyle bir iddiası var zaten bu segmentte. Araba 6 ileri DSG şanzımana sahip, yarı otomatik. Yana çektiğimizde de sport olarak manuel olarak kullanabiliyoruz. Onun haricinde sporta da çektiğimiz zaman daha da agresifleşiyor. Atıyorum 2000 devirde atıyorsa araba vites, 3000-3500'lerde falan vites atıyor. Şansımız.
Ters yönden geliyor.
Ters yönden geliyor ne abi ya? Ters yönden geliyorsun ya. Ters yönden geliyor, bir de şey yapıyor. Neyse, genel olarak kompakt, kullanışlı bir MPV. Yani şu yaklaşık 4.4 metre uzunluğunda bir otomobil. Yani normal bir hatchback'ten ya da bir sedandan uzun. Sedandan değil, daha çok hatchback'lerden uzun. O anlamda tedirgin etmiyor. Yani kullanışlılık anlamında da gayet keyifli. Yalıtım genel anlamda güzel. Dizel motor bir tık daha sesli çalışır ama şu anda ben 2000 motor dizelin sesini duymuyorum bile. O anlamda da gayet keyifli. Yani uzun yolda muhtemelen yani yüksek devirlerde kullandığınızda illaki ses geliyor ama şeyde sıkıntı yapmayacaktır diye düşünüyorum şehir içinde. Yani en azından ben 3 kilometre oldu kullanalı. 3 kilometredir herhangi bir rahatsızlık ben hissetmedim şahsen. Onun haricinde vites geçişleri de klasik DSG. DSG'nin aslında revize ilk, nasıl diyeyim size, ilk böyle yeni yeni kullanılmaya başlandı ve DSG demek canlı bomba demek anlamına gelen ilk araçlardan, ilk şeylerden, üretimlerden, öyle söyleyeyim size. Öyle de bir durum var aslında ama şanzıman anlamında da herhangi bir sıkıntısı yok arabanın benim gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir şekilde viteslerini atıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Sport'ta da muhtemelen yine keyifli bir şekilde size sürüş sağlayacaktır. Onun haricinde görüş açısından bahsettim. Dönerken A sütunlarındaki camlar size ciddi anlamda referans oluyor. Onlar güzel. Aynaların görüş açıları oldukça sportif. Hani eski Touran'da biraz daha böyle ufaktı, ovaldi. Bunda biraz daha genişlemiş ve güzel bir hal almış. Onu da söylememde fayda var.
Tabii ki lak lak sağa sola vurduğunuzda sesler yapacaktır yani. Sonuçta 9 yaşında bir otomobil. Hani bizim de yollar kaymak gibi değil malum maalesef. Onun haricinde ne söyleyebilirim? Yani konforu gayet fevkalade. Görüş açısından bahsettim. Direksiyon hissiyatından bahsedeyim size. Direksiyon hissiyatı o dönemin Volkswagen'lerinden kullanıyormuşsunuz. Yani 2010, 2011 Volkswagen'lerden kullanıyormuşsunuz hissi veriyor zaten. Şöyle manuelde kullanacağım. Çünkü vites 2'den 1'e şey yapmıyor. Otomatiklerde, çift kavramalarda öyle bir bazen problem yaşayabiliyoruz ya. O kötü oluyor. Bak F1 vites G var. Bu da ciddi anlamda keyifli. O da sportif bir kullanım hissi sunuyor size. Yani Formula 1 vites kulakçığı gibi. O da gayet güzel yani. Ne yaptık? Şimdi biz bayağı bir karıştırdık. Manuelde unuttuğum için şey yapmadı. Ambulans yol vereyim ama bu arada 2000 motorun bir olayı var. Ciddi anlamda patiye müsait bir araba. Yani aşırı müsait bir araba. Bunu da burada görmüş olduk. Yanlışlıkla görmüş olduk ama bilerek yapmadım. Onun haricinde direksiyon hissiyatı gayet güzel. Yani ruhlu bir araba kullandığınızı hissediyorsunuz. Mekanik candır. Elektrik destekli hidrolik direksiyonu var ama ona rağmen yine gerçekten keyifli bir direksiyon. Yani kullanırken de size herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Ben şahsen şu anda mutluyum yani kullanırken gayet güzel, relax bir şekilde kullanıyorum. Onun haricinde şanzıman 6 ileri, 7 ileri diye hatırlıyordum ben bu versiyonda ama 1.6 105 beygirlerde 7 ileri. Bir de şeylerde 7 ileri olması lazım. Onda yanlışım varsa düzeltirim yine. 1.4 TSI motorlarda yani şeylerde 140 beygirlik versiyonda 7 ileri olması lazım. Bir de bu şeyde 1.6 105 beygirlerde 7 ileri şanzımana sahip. Bunda 6 ileri. Öyle de bir fark var. Aynı eski kasalarda kullanılan şanzıman bu arada birebir. Onu söylemiş olayım. Olarak şeyi söyleyeceğim arkadaşlar size.
Sürüş dinamiği olarak olsun, konfor olsun, fevkalade bir araba. Yani mesela en basitinden aynı paralara ya da işte bir tık altı, bir tık üstte, yani 3 aşağı 5 yukarı gibi bir tabir kullanayım. Touran alınır mı gibisinden ya da yani tercih edilir mi, değer mi gibisinden bir sorunuz olursa bence kesinlikle tercih edilir. Onu belirtmiş olayım. Yani tercih edilir mi? Bence kesinlikle tercih edilir. Onu belirtmiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bayağı bir sucuk gibi oldum yani. Sıcağın vermiş olduğu bir dezavantaj. Onu da belirtmiş olayım. Süspansiyonlar bir tık sert ama bir eski kasaya göre bir tık sert. Çok hafif yani. Aşırı hafif bir sertliği var. Onu söylemiş olayım, eklemiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.